Evet, tekrar buradayız. Bu sefer de Emily bölümünü geçelim.
My friend threw a party tonight. Lots of people.
Ben bunları bilmiyorum. Ya arkadaşım ya. 15 dakika boyunca nasıl video çekeyim lan? Ya bir sefer burada mı ya? Allah'ım ya.
I need to find the way out.
Aha. Burada kutu var. Bu sefer bu kutudan çıktık he. Ay kutudan çıktık diyorum. Kutudan aldık he. Kutuyu açık unutmayacağım. Kutu açık kalsın şu an. Ben açık kalmasını istiyorum. Daha sonra kapatacağım. Oha, adam orada uyuyor lan. Adam orada uyuyor lan. Door handle. Door handle niye burada çıkıyor? Evet. Frank. Password istiyor. Dur. Şifre Rui 123. Ne alaka ya?
Crap.
Crap?
What's that noise?
Crap. Crap ne lan?
I need to get back to the cell.
Kafese mi gitmen lazım? Kafese gitsen ne olacak? İşin var senin. Ben seni kurtarmaya geldim. <gasps> Oğlum son saniye, son saniye, son saniye, son saniye, son saniye.
I hope he won't suspect a thing.
Oh. Hiçbir şey yok abi. Uyduruyorsun şu an.
Huh?
He?
Well, wait a second.
Bu ses de ne? Bir şey yok ya. Ne olacak?
Someone was here.
Bir şey yok. Sen bana güven.
You think I won't notice an open box?
Ne?
Gotcha!
Hayır. O nasıl gördün lan onu? Kutunun açık olduğunu görmüş. Ben kutuyu kapatacağım diye yemin ettim bir de ya. İşte geldim. Dur dur. Bir nefes al. Nefes al, nefes. Nefes. Dur bir nefes alalım. Nefes geldim o kadar. Nasıl ya?
Huh?
Bir şey yok.
Well, wait a second.
Sadece şunu fark etmiyor. Bakın. Bak şu kutuyu açık gören eleman bence bu kapının kilitli olmadığını fark edebilirdi.
Someone was here.
Ben olsam fark ederdim. Bu kapı kilitli değil derdim açıkçası.
Mind's playing tricks on me.
Yani şuncacık açık gören, şuradaki kutuyu açık gören eleman şu kapının kilitli olmadığını bile fark edebilirdi.
Yani bence en doğru şeyi söylüyorum ben size. Bence ben burada haklıyım yani. Şu an yaşlı yani bir kadın bile izlese bana hak verir yani. Bunda niye hiçbir şey yok Hikmet? Yani benim dedemin ismi Hikmet. Şimdi hangi kapı açıktı? Bunu kapa. Bu açık ve bu kapı açıktı. Tamam, bu kapıları daha dokunmayacağız o zaman. O kapılara dokunmak yasak. Bu kapı da açıktı. Bu kapıya da dokunmak yasak. O kapı da açıktı. Eğer açık neyse demem. Daha konuşamıyorum. O yüzden ben daha fazla konuşamayacağım. Bu kapı açıktı.
What's that noise you're making?
Zaten görüyorsunuz siz de. Ayarlıyorum. İyi görün diye. Işığı da iyi ayarlıyorum. Şu an kameranın şarjı kaç? Benim şu an oynayacağım telefonun şarjı 64 mü ne? 58. Bu telefonunkine bakmam lazım ama. Gel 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 hoba. 5 lan.
Huh? Well, wait a second.
Bir şey yok. Abi hepsini yerli yerinde yaptım. Bak bir şey demeyecek.
Someone was here.
He tamam. Bu adam uslu diyecek. İzleyin.
Who opened the door?
Open the door. O kapıyı sen açtın yalnız. Sakın. Sakın. Ne yapıyorsun lan? Allah'ım ya. 37 90. Ne 37 90? Ya. Eğer bu bölüm başaramayacaksam diğer bölümde başarırım. <gasps> Adamı buraya kapatacağım.
Oh, what the hell?
Adamı buraya kapatacağım. Adamı buraya kapatayım mı? Lan kapıyı kapat. Lan kapıyı aç. Lan açma açma. Bak. Evin şu an kapısı bozuldu. Bakın. Tabii hapishanenin kapısı bozuldu. Adam diyecek adamın kapısı bozuldu diye. Adam geldiği anda kapıyı kapatacağım ve oyunu durduracağım.
Goddamn compressor.
Durdur. Ne yapacaktık? Ben yanlış bir şey mi yaptım yoksa? Oğlum yanlış yaptım ya. Hatırlıyorum ya.
Lan! Lan kapıyı kendisi açtı. Ya yürü git ya. Kendisi açtı kapıyı. Bakın oyundaki mantığa bakın. İyi izleyin şimdi. Hadi siz de elimi görüyorsunuz. Yani ben falan açmadım kapıyı. Yani ben iki kere basmadım. Zaten elimi de görüyorsunuz. Bakın elimi görüyorsunuz. Şimdi göstereceğim size ne olduğunu. Al şunu. Dostum aldı, tamam. Bakın. Hani oyunu böyle durdurdum ya. Bak birincisinde açmadı. Bir kere daha durdurdum. Açtı kapıyı. Hadi dur bir daha deneyelim. Dur. Ya bu oyundaki bug'lar niye sadece bana geliyor? Neyse. Bu bölüm başaramadık. Evet arkadaşlar. Sizin için buraya kadar geldim. Şimdi her yeri bir öğrendiniz biliyorsunuz. Son yapmanız gereken,
Oh, what the hell?
şimdi tek amacımız sadece kapıyı kapat. Saklan. Bu da bekleyeceğiz şimdi. İyi izleyin şimdi. Adam gelecek. Metal.
Who's making that noise?
Bu ses ne deyip bizim eski birinci bölümümüzün yerine gidecek şimdi. Tabi o eleman, bizi kurtaran eleman. Bu kadının kocası ve kadının kocası kurtaracak bizi. Şimdi bizim tek amacımız
Seems like I'm not the only victim of that psycho.
bu kadının kocasının gelmesini beklemek. Biraz uzun geliyor.
I should call for help in case someone else is around.
Böyle bekleyeceğiz şimdi.
Where are you? He escaped because of you!
I need to crawl out of here for the sewer before he's back.
Hadi bir adam gel sen de ya.
Ah, su sesi geliyor.
Anybody! Help!
Bu eski biz değiliz. Ay, geldi, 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 geldi.
Thanks.
Teşekkürler.
I thought I'd never get out.
Bakın kocası bu. Şu an biz kadın olarak bizi kurtardı. Bu bölümde okey.